Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneye geldik. Yanımda Fatma ve Asel var.
Abi yardım et!
Onları... Kız niye çığlık at?
Abi!
Kız çığlık atıyor.
Yardım et Umut abi.
Lan anam ne oluyor burada?
Abi yardım et!
<laughs> Doktor sizi mi kesmeye çalışıyor? Gelin gelin hadi.
Evet, bizi kesecekler.
Hadi kurtardım, gelin gelin hadi gidelim buradan. Kıvırcık dostum buradan nereye gideceğiz ya? Ana biri kapıyı açtı. Gelin çocuklar kaçalım.
Ben aç.
Anam burası çok değişik bir yer. Arkadaşlar dediğimiz üzere videomuza hoş geldiniz.
Öldüm.
Videomuza şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi koşmaya devam edelim.
Abi bu videoya 150.000 like gelsin.
İnşallah kardeşim 150 bin like gelirse çok güzel olur. Şimdi evet.
Abi ben seni yendim abi.
Bu arada takipçimiz Sat Berkay ve Edu takipçimiz şu an oyuna katılmış. İsmini <laughs> okuyamadım. Onlara da buradan selam olsun arkadaşlar.
Abi farkında mısın? Ben senin şu anda önündeyim.
Kardeşim ben şimdi hepinizi geçeceğim. Ben parkur prosuyum. Bu hastaneden en
Fatma gel gel şunu geçelim
Bu tuş
hızlı ben
abi.
bozuk mu?
kaçacağım kız. Çığlık atma bağır. Anam nereye geldik ya? Oha oha Asel'e bak. Hızlı hızlı gidiyor bir de. Kız Asel. Bak hiç bizi beklemiyor ya. Fatma geliyor mu abim? Biz şöyle koşmaya devam ediyoruz.
Gelmeye çalışıyorum ama bu tuş bozuk mu? Ben mi?
Ya sen yapamıyor musun Fatma? Sert bas tuşa, sert bas.
Ama ben bu az önce geldim ben.
Hop hop şöyle şöyle zıplaya zıplaya.
Aa!
Aha Asel aşağı düştü galiba. Arkadaşlar bu arada burada bir insanın iskeletini çıkartmışlar. Görüyorsunuz. Hastanelerde normalde böyle.
Ay.
Kız Asel gel buraya.
Ya
Ana.
Ben korkuyorum
benim ne ya? Abi bu
Asel gel.
ya.
sefer de ben oynamak istiyorum.
Bana ne? Oyna. <laughs> Arkadaşlar Asel gene aşağı düştü.
Ya ben korkuyorum.
Neyden korkuyorsun kardeşim ya? Burada hiçbir şey yok.
Abi de kanka.
Burası özel bir hastane. Efendim?
Kanka ne korkuyor yani? Korkacak bir şey.
Ya kanka kanka hadi kanka koşun da gelin ya.
Ben de kanka demiyorum.
Allah Allah.
Fatma geldi.
Arkadaşlar biz parkurumuzu devam ediyoruz. Hastaneden olabildiğince hızlı kaçmaya çalışın.
Fatma Nur gelmesin.
Çünkü hastanede sizi yakalarlarsa iğne, serum, dikiş, pansuman.
Fatma Nur.
Anam biri gene aşağı düştü. Fatma geliyor abicim, Fatma geliyor.
Fatma Nur önümde.
Sen hadi gel ya. Fatma Nur arkamızda şu an zıplıyor.
Ana.
Fatma oraya geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Galiba Fatma doktoru dövüp öyle gelecek yanımıza, öyle mi Fatma?
<laughs>
Belki de <laughs> evet.
Dövecek mi doktor? Arkadaşlar şimdi buradan bir aşağı atlayacağız.
Teşekkürler Fatma dövdüğün için.
Bakalım şöyle anam. Abi kıvırcık abi. Buradan aşağı atlarsa. Ana Allah! Yanlışlıkla.
Fatma.
Allah yanlışlıkla düştüm ya.
Ben de düştüm.
Ne oldu, ikiniz aşağı mı düştünüz?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar galiba bugün hastaneye 3 kişi geldik ama tek başıma döneceğim. Neden? Çünkü görüyorsunuz iki tane yanımda profesyonel olmayan parkurcular var. Biri Asel, biri Fatma. İkisi de birbirinden parkursuzcu. O yüzden olsun biz bunları şimdi kurtar. Aha! Ne haber dostum? Çok iyisin ha. Gel kapışak mı? Gel. Bak şimdi arkadaşlar. Fiiii, arabada gibi koşuyor. Gel buraya. Hop. Şimdi ben onu nasıl geçtim? Çünkü ben parkur prosuyum arkadaşlar.
Umut abi.
Efendim kardeşim.
Bura neden mavi?
Şimdi. Kardeşim orası neden mavi? Çünkü orası elektrikli. Oradan aşağı düştüğün zaman ne oluyor biliyor musun?
Seni görüyorum Fatma.
Ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ölüyorsun. <laughs> <laughs> Ya arkadaşlar bu arada
Vallahi mı diyorsun?
Şaka yapıyor Fatma, şaka yapıyor.
arkadaşlar sizler de videoya katılmak isterseniz benim adım oyun alttan doktorum, beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradaki asansörden karşıya geçeceğiz. Asel, Asel bak karşıdayım, gel. Gel gel gel, karşıdayım, gel abicim gel, bak karşıdayım. Gel bana doğru atla, elini tutacağım, tamam mı? Hadi gel. Hadi gel abim, canım benim. Arkadaşlar bakın Asel'le Fatma karşıdan geliyor, bak Kevo'nun hesabında. Gel Fatma gel, ana. Ana Fatma gitti. Gel Asel'cim. Asel gelmek üzere. Evet yarışmacımız Asel. Asel geliyor.
Allah Allah.
Asel geliyor.
Aa!
Mükemmel bir atlayış.
Aa, Fatma.
Güm. <laughs> Arkadaşlar mükemmel bir atlayıştı. Ama ben onları tutamadım.
Fatma Nur.
Neden? Oo, Mahmut abi.
Fatma Nur.
Mahmut abi. Mahmut abiyi kesiyorlar çocuklar, yetişin. Mahmut abiyi kesiyorlar. Kesmeyin lan Mahmut abimi. Benim abim bu Mahmut abi.
Mahmut abi.
Mahmut abi beni yedi.
Mahmut abi dişlerini kaldıracağım.
Mahmut abi bunu da mı yapacaktın bize Mahmut abi?
Kurban olayım Mahmut abi.
Bu arada mesajlar geliyor. Abi Amel'de ne yazdığını da anlamıyorum kardeşim benim, canım benim.
Amel dedi.
Hop şuraya doğru.
Amel defteri falan mı demeye çalışıyorum.
Yok yok galiba amel defteri kapandı. Abi diyor amel defterim kapandı diye ne yapacağız diye arkadaşlar diye.
Asel hemen arkandayım Asel.
Arkadaşlar bu arada videoyu izleyip izleyip videolara ne
Gördüm.
Düştüm.
like atıyorsunuz, ne abone oluyorsunuz, ne yorum atıyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz siz de be.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Ama ben atıyorum.
Siz de be.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Vallahi videoya like atın, abone olun kanala ya, böyle bir şeyler yapın ya.
Ama ben atıyorum değil mi?
Adamsın sen kardeşim benim. Arkadaşlar videoya like atanlar adam, madam, hatta lady, prenses, Diana, ama like atmayanlar.
Ya.
Evet arkadaşlar yolumuza kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz.
İyi Allah.
Adamın sırtına geldik galiba arkadaşlar.
Ya sen ne ara oraya geldin Umut abi?
Ya ben parkur prosuyum diyelim ya arkadaşlar.
Abi ya.
Şu karizmaya bir bakar mısınız? Bu karizmanın parkur prosu olmamak gibi bir şansı var mı ya? Vallahi bak ben 17'deyim. Asel 10'da, Fatma 10'da, takipçiler de 6-6'da. Yani benim takipçilerim normalde parkur prosu. Dostum nereden gideceğiz ya? Önce sağdan, evet. Şimdi ortadan, ana öldük.
Abime.
Evet arkadaşlar önce sağdan gidiyormuşuz. Ama sorun ortadan değil.
Ben abime yaklaştım, asansördeyim.
Nereye yaklaştım? Ben gittim oradan gittim. Sonra da bir daha sağdan, anam sağdan değilmiş arkadaşlar.
Ben biliyorum orayı.
Sağdan, soldan, soldan, ortadan.
Ama.
Var mısınız daha? Sağdan, evet. Soldan, evet.
Fatma gel buradan gel.
Bir daha soldan, evet. Bir daha da ortadan, evet.
Mahmut abi.
Ortadan değilmiş ya.
Anam.
Ne oldu?
Mahmut abi.
Sen Mahmut abi sen de mi yedin? Afiyet olsun Mahmut abim, yarasın.
Mahmut abi var ya o masada kala kala bizi yani.
Vallahi Mahmut abi ayıp ediyorsun abi.
Aa, ben seni var ya, ben seni var ya.
Herkesi yiyor.
Hop.
Gelen herkesi yiyor.
Arkadaşlar bir sağ, iki sol, bir sağ. Aha. Oyunun en kritik yerlerine geldik. Buralardan böyle hop biri hop biri zıplaya zıplaya geçiyoruz.
Evet öyle, ben oraya ezbere biliyorum.
Burası gerçekten birazcık zor.
Ben.
Hemen hemen hop. Asel sen nerede kaldın abim? Asel de geliyor arkadaşlar. Mahmut abinin sırtına doğru tırmanıyor efendim.
Abi ben kaçtayım?
Sen şu an kardeşim 13'tesin. Fatma ile birlikte yan yanasınız. Ben 19'dayım arkadaşlar.
Abi ben Fatma'yı yendim mi?
Parkur prosu olduğum için. Ya hayır, siz berabersiniz arkadaşlar. Bir yarış yapmıyoruz burada. Yarış yapıyorsak da birincisi benim. Baştan anlaşalım. Ama yarış yapmıyoruz yani. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle yukarıya doğru tırmanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Yapıyoruz abi.
Ne?
Yapıyoruz.
Ver. Ve şimdi evet kalbe de geçtik arkadaşlar. Burada değişik değişik hareketler yaptık. Şuradan da şöyle geçtik mi hemen. Evet bunlar arkadaşlar ses telleri. Ses telleri böyle bir yukarı bir aşağı yaparak harekete geçer. Şu an benim konuşmamı sağlayan ses tellerim de böyle bir yukarı bir aşağı yapıyor. Yalnız ses tellerinden sonra kaka borusu geliyor bakın.
Fatma. Fatma.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ay.
Fatma.
Fatma değil, bana bak bana.
Ne oldu?
Kaka yoluna gittim, kaka yoluna.
Bir şey diyeceğim. Ben şu anda sen neredesin?
Ay. Arkadaşlar adam beni ayıptır söylemesi sıçacak anam Allah.
Kemiklerdeyim ben.
Ey, ey. Arkadaşlar bir bakın. Bir bakın, bir bakın, bir bakın şuraya bir bakın. Nereye düştüm bir bakın. Klozete düştüm. Adeta bir poh gibi.
Allah rahmet eylesin o
Neyse. Lağıma doğru devam ediyoruz kardeşim. Daha ölmedik. Daha ölmedik. Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu izlerken eğleniyorsanız like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Şöyle hemen şuradan da atlayalım. Arkadaşlar bu arada yaz geldi. Ana lan bu ne sıcaktır ya.
Ay valla ben bile terledim.
Vallahi suyum çıktı. Uy!
Abi.
Asel kolsuz giymiş arkadaşlar. Ben oyun doktorum tişörtünü giydim. Fatma da NASA'da çalıştığı için NASA'nın tişörtünü giymiş. Yakında Fatma'yı uzaya gönderecekler.
<laughs>
Aha ben bitişe geldim. Yallah. Oh kurtuldum vallahi. Kardeşlerimi de zaten sevmiyordum. Onlar hastanede kalsınlar. Neyse.
Abi.
Şaka yaptım, şaka yaptım ya. Ben burada tamam.
Gel bizi kurtar.
Tamam şurada bir
İnşallah şaka yapmışsındır.
İnşallah.
partiyi vereyim şurada bir, ondan sonra gelip sizi kurtaracağım. Arkadaşlar ben kurtuldum. Kardeşlerim de yolda.
Abi.
Bir dakika, bir dakika.
Vallahi senin partine be.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İzleyip de like atıp abone olmuyorsanız vallahi siz şu klavyeyle anladınız siz.
Deriz.
Evet arkadaşlar bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.